İnsanlar neden hata yaptıklarını kolay kolay görmez ya da kabul etmek istemezler? Neden biri bize bir konuda hata yaptığımızı ya da yanlış düşündüğümüzü söylediğinde hemen savunmaya geçeriz? Kim olursa olsun, ne yapmış olursa olsun bir şekilde çoğunlukla hatasını ya kabul etmez ya da yaptığı hatadan dolayı bir başkasını sorumlu tutar. Mesleğim gereği suça karışan ve gerçekten de çok büyük hatalar yapan kişilerle birebir konuşma imkanım oldu. Bunların içinde hırsız, dolandırıcı, uyuşturucu satıcısı, yağmacı, hatta katiller bile oldu. Geri dönüp baktığımda o suçu işlemesinde bir bahanesi olduğunu hatırlıyorum. Tabi illa suça konu olması da gerekmiyor insanın hatalı eylemlerde bulunması için. Şu an bu videoyu izleyen herhangi bir insan hayatında birçok hata yapmıştır. Şöyle düşünün, yürümeyi bile başarana kadar en az iki yüz elli kere hata yapıp yere düşüyoruz. Yani burada şunu anlatmak istiyorum. Doğruya ulaşmak için yapılması gereken hatalar var. Hani o tecrübe dediğimiz yere ulaşmaya giden yolda yapılanlardan bahsediyorum. Peki hatalarımızın ne kadar farkındayız ve ne kadar onları kabul edip kendimizi daha iyi, daha donanımlı ya da daha güçlü yapmaya çabalıyoruz? Bu konuda önce şuna dikkat çekmek istiyorum. Hata ve ego arasında çok sıkı bir ilişki vardır. Yani insanın kişiliği ya da benliğinin temeli olan egosu bütün halinde kalabilmek için bir şekilde insanın kendisinin iyi olduğuna, en azından yaşamaya değer bir varlık olduğuna inandırması gerekiyor. Bu insanın en temel yaşama motivasyonu aslında. Bu nedenle de ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın insanlar kendilerini avutmakta ya da bahaneler bulmakta çok çok iyidirler. Bunun nedeni de çok basit. Buna göre evrimleşmişiz. Çünkü bunu yapan atalarımız kendilerini hayatta kalmaya değer olarak görüp hayatlarına devam etmişler. Gerçekten çok kötü bir şey yapan insan bunun tüm sorumluluğunu alırsa egosu oldukça yıpranacak ve güçsüz düşecektir. İşte o yüzden de hatalarını insan çok fazla umursamaz. Nasıl olsa yoluna, yani hayatına devam edebiliyordur. O nedenle birini öldüren, aldatan, tecavüz eden ya da dolandıran insanlar bile kendilerini avutacak bahaneler bulurlar. Bu aslında dediğim gibi hayatta kalmak için iyi bir şey. Yaptıkları yüzünden vicdan azabı duyup intihar eden insanlar aslında bu sistemini yeterince çalıştıramamış insanlar oluyor ne yazık ki. Ama bunun kötü yanı bu savunma sistemi ile hiçbir zaman gelişim sağlanamaz. Adı üstünde savunma mekanizması, geliştirme ya da gelişme mekanizması değil. Siz bir kalenin içinde sadece egonuzu savunuyorsunuz, o kadar. İdeal olanı ise hatalarımızı kabul etmek, yani yaptıklarımız ne olursa olsun sorumluluğunu alabilmek. Bu elbette çok zor ve hatta acı verici. Çünkü en kutsal varlığımız, yani egomuz ya da benliğimiz Değersiz ya da güçsüz hissettirecek bize kendimizi. İşte bu videoda burada egomuzun bize bunu hissettirdiğinde kendimize nasıl bir telkinde bulunmamız gerektiğinden biraz bahsetmek istiyorum. Eğer buradaki mantık hatasını fark edebilirsek hatalarımızın sorumluluğunu çok daha kolay alabileceğiz. Öncelikle hatalı olmanın değil, hatalı olduğunun farkında olmamanın güçsüzlük ya da eksiklik olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu neden eksikliktir derseniz, eksikliktir çünkü gelişime kapalı bir benlik türüdür bu. İnsan egosunun duvarlarını aşıp kendini güçlendirmek için öncelikle bir konuda hatalı olduğunu görmesi gerekir. Yoksa neden egosunu geliştirmek istesin ki? Şöyle düşünün. Mükemmel olsanız hangi özelliğinizi geliştirme ihtiyacı duyardınız? Burada şu eleştiri gelebilir. Mesela bir enstrüman çalmakta iyi olduğunuzu düşünüyorsunuz. Onu daha iyi çalmak için çalışabilirsiniz. Burada hatalı olduğunuzu düşünmeden de böyle bir motivasyonunuz olabilir. Haklısınız ama biraz daha düşünürseniz o enstrümanda demek ki eksik olduğunuz, yavaş olduğunuz bir şeylerin farkındasınız ki onu iyileştirmek istiyorsunuz. Yani iyiden daha iyiye geçiş için bir motivasyonunuz var. Kısacası mükemmel olmadığınızın, hatalarınızın olduğunun farkındasınız. Bunu hayata genellediğimizde de tüm hatalarınızın aslında çok korkunç olmadığını, aynı bir enstrümanı çalmaya çalışırken bazı notalarını basamamaya ya da bir şarkıyı çalmaya çalışırken bazı notalarını yanlış basmaya benzetebilirsiniz. Aslında tam bu benzetmeye uygun bir örnek var. Shakespeare'in Hamlet adlı oyununda geçer. Orada Hamlet onun davranışlarını anlamaya ve manipüle etmeye çalışan insanlara bir flüttü sanırım, bir çalgı aleti uzatır. Alın bunu çalın der. Tabi birkaç deneme yaparlar, çalamazlar, abuk sabuk sesler çıkarırlar. Sonra Hamlet onlara gülerek şöyle der. Bu basit müzik aletini bile çalamıyorsunuz daha. Hangi tuşlara bastığınızda nasıl bir ses çıkacağını bilemiyorsunuz. Bir de gelip benim ruhumdan istediğiniz sesleri çıkarmaya çalışıyorsunuz der. Tam edebi olarak anlatamadım ama basitçe böyleydi. Kısacası insan ruhu ya da bilinci ne derseniz deyin bir müzik aletinden çok daha karmaşık ve çok farklı dokunuşlarla farklı tepkiler verebilen bir yapıda. Öyle ki insan bazen kendi ruhundan istemediği sesler çıkartabiliyor ya da yanlış noktalarına basabiliyor. Ama nerede hata yaptığınıza odaklanırsanız ve egonuzu da çok fazla yıpratmadan, yormadan ona iyi davranıp zaman tanırsanız bir süre sonra kendi hayatınızın virtüözü olabilirsiniz. Videomu Yunus Emre'nin bir sözüyle bitirmek istiyorum. Hiç hata yapmayan insan, hiçbir şey yapmayan insandır. Ve hayatta en büyük hata kendini hatasız sanmaktır. O yüzden önce kendinizi, sonra hatalarınızı ve hayatı kucaklayarak yaşamayı deneyin. Biraz beyhanbudak tarzı bir video oldu bu felsefeden çok ama bu konu aklıma geldiğinde faydalı bir içerik olabileceğini düşündüğüm için çekmeye karar verdim. Umarım size yararlı olmuştur. Son olarak videomu beğenerek bu videonun keşfete düşmesine ve daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.